Evrimi oynayacağız. İşte ben video çekecektim. Şarjı 5 telefonun işte. Şarjı az olduğu için çekemedim. Ha, ben niye karıncayım? İlk evrim aslında solucan da ben oyuna girdim. Bir kez ısırdım işte. Bir tane şu mantarı böyle ısırdım. Direkt buna dönüştüm. Aa, diğer hayvana dönüştüm. Bu ne? Bu ne? Bakayım bu neymiş? Aa, böcek larvası. Dur. Larva? Ha, tamam. Şimdi aklıma geldi. Hayır. Seviye 0 yazıyor. Ha. Yükseltme mi var? Aa, telefon kastı. Aa, salyangoz. Oldum. Ha. Tamamdır. Gidelim başka şeyler gidelim. Burası neresi ya? Aa. Kirpi. Ben bunu yiyebilir miyim? Öleceğim. Öldüm. Lan? Oyun çok kasıyor. Acayip kasıyor. Aa, ne oldu? Sen nereden? Şurada. Ben sana hiç bulaşmayayım. Allah. Bu ne oldu lan, ben ne oldum? Lan kertenkele ve hamster'a dönüşemedim ben. Oha, sıçan çok puan verdi. Yumurtalar çok puan mı veriyordu? Aha, ben şimdi bu oyunda fil koymuştum bir günde falan.
Hangi hayvan oldum? Çok kasıyor ya. Ördek, artık bunları yemeyeceğim. Bu kirpidir ya. <laughs> Sen öldün. Sen beni öldürmüştün, ben de. Oo, yaban domuzu. Ben bunu dövemem. Domuzu olunca döverim. Ha, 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 ha. Bas bas. Heh, tamam. Şimdi diğer hayvan gelsin. Tavşan. Oh! 105 can. Kirpi öldürdüğüm şey. Lan bebek yok mu ya? Ben bunu dövemem ki. Ne? <laughs> Boş bir şey dövüyorum. Hayır ya, bana da bırak. Beni de bırakın. <laughs> Öldüm. Öldüm ya. Ben boy. Şu hayvan ne? Bu ne oğlum lan? Bu ne la? Ay bu ne la oğlum? Bu ne? Ben oyuna ilk girdiğimde herkese vurmuştum. Ya vuramıyorum. İlk girdiğimde değil de video çek. Ben çalıştığım. Zıplayalım. Tamam. Ha, şimdi sen döveceğim oğlum ha. Dövemeyeceğim ben de. Hayır ya. Bu ne oğlum lan? Seviye atlama oyunu mu? Lan yoksa bana. Bu ne oğlum lan? Ben yalan gibi oyuna girmişim. Tamam, ben gerçek oyuna girip geliyorum. Arkadaşlar bir şey diyeceğim de. Hayır, oyuna girmiyor. Ya, videonun konusu artık ejderha. Çünkü bütün hayvan oyunlarına baktım, neredeyse bulamadım oyunu. Tabi ararken de bizim oynadığımız yalan oyunun resmi çıktı ilk olarak önüme. Tamam, bu videoyu bitireceğim girmezse. Oo.
Benim kronometre tutayım. Benim saat. Da kronometrede 500 olursa zaten 300'de 301'de 500'e kadar duracak. Açıyorum. Açtım. Tamam, başladı. Yoksa videoyu bitireceğim ben. O zaman ben videoyu durdurayım. Tamam, dur dur. Lan oyuna girdi. Ha, video bitti. Oğlum bu ne oğlum? Ciranus gibi bir şey bir adı var. Ne koyalım adını? Ne koyayım? Şap şap koyayım. Tamam, koydum adımı. Ay şa şa pap. Şa. Ben bunu seçmeyeceğim. Hayır. Lan bu ne, diğer ne oğlum ya? Kral bak. Bunu seç. Ne diyorum? İnternet kafe. Hocam adını. İnternet koyayım ya zaten. Allah. R nerede ya R? Tamam, koydum adını. Hadi başlayalım. Bağırmaz mısın? Çok Aa! Lan yeşil çıktı oğlum la. Yeşil çıktı. Benim bu oyuna ilk başlamıştım. <laughs> İnternet. Sürmek. Uçabiliyor muyum?
Nasıl uçuyor? Tamam tamam ya. Tamam gidelim. Koşalım. Adam lan kasan o kadar iyi oyun ki. Bak çok kasıyor. Allah çok kasıyor. Canım. Oy left. Çok kasıyor oğlum lan. Ben geliyorum Allah. Nasıl uçacağım ha? Uç, uç internet. Tamam Allah. Allah. Dön dön. Şey yapacağım bir sana ineyim. Allah yanlış yere bastım. Daha açacağım üstü. Hı. He, kaydı. Ama bu kadar iyi oyun yok ya. Ya bak. Oyna dön. Tamam, tamam. Tamam gidebiliriz artık. Oo! Bundan sonra bir tane daha ejderham olursa adını ne koyayım sence? Yorumlara yazın. Çünkü hiç ben bunun adını zor düşündüm. <laughs> Ne koyacağım bilmiyorum. Adını ne koyayım acaba? Yorumlara yazın. Allah! Ya yerde yapsak olmuyor mu? Olmuyor da. Çok drift bir şey. Lan bu dragon ne ya? Drift atıyor. Çok fena drift atıyor. Çok güzel ya. Rengin... Oh! Bağır. <laughs> Bağırma işareti gördüm. Sakin. Aa yumurta. Buradan doğacak. Oğlum bas. Bas. Bas.
Lan yumurta benim. Bu yumurtanın içindeki ejderhanın adını ne koyayım sence? Lan Şafak mı? Adını Şafak koyayım mı sence? Ne? Tamam, gidiyorum. Tamam, kasmıyor artık ya çok. Uy. Koş koş koş. Da. Gidiyorum düz. Burada paralar var. Kaya mı? Dediğim yönden gidiyorum işte. Lan cidden doğru yöne gittim. Geldim. <laughs> Çünkü ha burada. Oh. Buradan. Lan yumurta oldu. Yok ya, kazanmış lan. Kazanı yumurta zannettim. Basalım. Pişireceğiz bunu, yiyeceğiz. Tam burada videoyu bitiriyorum ben. Ah, bunun adını ne yazayım? Söyleyin. Ben durdurma tuşu zannettim bitirme tuşunu ya. Havada bitiriyorum ben de. Nasıl video bitiriş yapalım? Bitirdim, tamam bitirdim. Bastım.